Roche Türkiye olarak sağlıklı bir gelecek için gençlerin sosyal, fiziksel, zihinsel ve çevresel sağlık konularında farkındalıklarının artmasının büyük önem taşıdığını biliyoruz. Bu kapsamda daha adil, daha kapsayıcı ve nitelikli bir eğitim hedefiyle çalışan Türk Eğitim Derneği ile güçlerimizi birleştirerek 2020'de hayata geçirdiğimiz EğitimleSağlıklıGelecek projesinin 3. dönemini başarıyla tamamladık. Böylece 3 yıldır devam eden proje boyunca toplam 7 farklı şehirde 1420 lise ve ortaokul öğrencisine ve 569 veliye, alanında uzman 33 akademisyenle 26 farklı konu başlığında 34 eğitim verdik. Proje boyunca ağız ve diş sağlığı, beslenme ve sağlıklı gıda, temel insan hakkı olarak sağlık gibi eğitimlerle öğrencilerin sağlık alanındaki bilincini artırmayı hedefledik. Bu eğitimlerle çocukların farklı alanlarda sağlık konusunda bilgi sahibi olmalarına ve sağlıklı yaşam alışkanlıkları geliştirmelerine odaklandık. Ayrıca iklim okuryazarlığı eğitimiyle öğrencilerin iklim krizi konusunda bilinçlenmelerini amaçladık. Öğrencilerin yaklaşan sınav sürecini daha etkili bir şekilde yönetebilmesi için sınav kaygısı ve odaklanmaya yönelik nefes eğitimi gerçekleştirdik. 6 Şubat'ta meydana gelen ve 11 ilimizi etkileyen Kahramanmaraş depremlerinin ardından eğitim planımıza afet sonrası psikolojik iyilik halini destekleme eğitimini ekledik. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kapsamında Manş Denizi'ni geçen en genç Türk yüzücü Aysu Türkoğlu'yla ilham dolu bir söyleşi yaptık. Dönem boyunca eğitimlere en yüksek oranda katılım gösteren 15 öğrencimizle TED Ankara Koleji'nde yapılan EğitimleSağlıklıGelecek Yaz Kampı'nda okçuluk, yüzme, kürek, atletizm, futbol, voleybol, basketbol gibi spor aktiviteleri gerçekleştirdik. Üçüncü dönem başında ve sonunda yapılan anketlerin sonuçları projemizin sağlık alanında istenilen toplumsal faydayı yarattığını gösterdi. Anket sonuçlarına göre eğitimler sonrasında sağlığı korumak ve hastalıkları önlemek için yaptırılabilecek sağlık kontrolü hakkında yeterli bilgi düzeyine sahip olduğunu düşünen öğrencilerin oranı %71,2'den %73,2'ye yükselirken, sağlıklı beslenme konusunda yeterli bilgi düzeyine sahip olduğunu düşünenlerin oranı %85'ten %86,2'ye çıktı. Sporu çocukların hayatlarına katmak isteyen velilerin oranı %80,5'ten %89,1'e yükseldi. İnternette geçirilen sürenin fiziksel sağlığa etkisinin farkında olan velilerin oranı %92,7'den %94,2'ye yükselirken, velilerin internette geçirilen sürenin ruhsal etkileri konusundaki bilgi düzeyleri %91,4'ten %93,4'e çıktı.
Roche Türkiye olarak toplum sağlığı ve sağlık bilinci konularındaki sorumluluklarımız doğrultusunda bu alandaki farkındalığı artırmak ve sağlıklı yaşam alışkanlıklarını desteklemek için çalışmaya devam edeceğiz. Çünkü bizce gelecek, eğitimle daha sağlıklı hale gelecek.